Bu arada sıcak bir gelişme var. Amerikan basını duyuruyor. İsrail'in Katar'da Hamas'a yönelik bir suikast girişimi olduğu yönünde bir bilgi var. Bir de görüntü paylaşılmış bu konuyla ilgili olarak.
Patlama görüyorum ama.
Editörlerim beni bu gelişmeyle ilgili biraz daha bilgilendirirse ben de üzerine konuğumla konuşup doğru soruları sorabilirim. Doha'da olduğu ifade ediliyor. Hamas'a yönelik bir suikast. Daha önce de çok sayıda özellikle işte Hizbullah'la alakalı bir suikastler silsilesini takip etmiştik. Amerikan basını İsrailli üst düzey yetkililere dayandırdığı haberinde Doha'daki saldırıda Hamas'ın üst düzey yöneticilerinin hedef alındığı bilgisini paylaşmış. Katar'ın başkenti Doha'da çok sayıda patlama olmuş. Şimdi biz özellikle Hizbullah'a yönelik seri suikastları takip ettik, özellikle Lübnan ve İsrail arasındaki gerilimli süreçte. Şimdi de Katar'da çok sayıda patlama sesinin duyulduğu ve bunlarla da Hamas yetkililerinin hedef alındığı yönünde bilgiler paylaşıyor Amerikan basını.